Gazı göstereceğiz size ilk defa.
Orada yanan ateş içimizi ısıttı diyebilirim.
Türk toplumuna hayırlı olsun diyelim.
Çalışma ortamımız güzel, kaldığımız yer rahat. Saatler ilerliyor. Ee, burada hiç çalışma durmuyor, bitmiyor.
Karadeniz'den tüm Türkiye'yi selamlarız.
Önce denizin altı incelendi, araştırıldı, keşfedildi. Sonra müjde olarak açıklandı.
Hedefimiz iki bin yirmi üç yılında Karadeniz gazını milletimizin kullanımına sunmaktır.
Onlarca mühendis Türkiye'nin sondaj gemilerinde harıl harıl çalışıyor. Fatih, Kanuni, Yavuz sondaj gemilerinde. Ekipler doğal gazı çıkartmak için uğraşıyor. İşte biz de şimdi kameraman arkadaşlarım Halil Kahraman ve Ahmet Akpolat'la beraber Yavuz sondaj gemisine ineceğiz. Orada bir gece geçireceğiz. Atatürk Havalimanı'ndan kalkıyor helikopter. Karadeniz'in üzerinden geçerken merak duygusu daha da büyüyor içimizde. Gözümüzü aşağıdan alamıyoruz. Zonguldak açıklarına, Sakarya gaz sahasına yaklaştıkça gemiler görünmeye başlıyor. Fatih, Kanuni, Yavuz birbirlerine çok yakın yerdeler. Yolculuk da sandığımız kadar kısa sürmüyor.
Değerli misafirlerimiz, tekrar kaptanımız konuşuyor. Yavuz gemisine yaklaşık dokuz yüz dakika.
Bir buçuk saatin ardından artık Yavuz sondaj gemisine iniş yapıyoruz. Biz inerken gözümüze itfaiyeciler çarpıyor. Helikopterde olağanüstü bir durum olursa hemen müdahale edebilmek için. Çünkü bu gemilerde hataya yer yok. En ufak bir hata geminin patlamasına neden olabilir. Çünkü altı gaz yüklü, personel gözünü kırpmadan çalışıyor. İçeri geçiyoruz. Mühendisler hemen gemi hakkında bilgi vermeye başlıyor. Gemi o kadar büyük ki bir yerden bir yere geçmek hiç kolay olmuyor. Yavuz sondaj gemisi iki yüz otuz metre uzunluğunda sekiz katlı.
Kalbim çarpıyor, aşağıya bakamıyorum. O kadar yüksek bir yerden sesleniyorum ki size. Yavuz Sondaj Gemisi'nin en tepe noktasındayım. Pek çok noktasını size göstereceğiz, aktaracağız. Türkiye Karadeniz'deki gazı çıkarma faaliyetlerinin artık sonuna geliyor. Artık Türkiye tam anlamıyla görecek bu gazı, kullanacak. Yavuz Sondaj Gemisi de artık bu gazı çıkarmaya başladı. Size çok özel detaylar göstereceğiz, anlatacağız. Neden Yavuz Sondaj Gemisi'nde olduğumuza gelince bu gemi artık gazı çıkarma ve yakma işleminin yapıldığı gemi. Yani son vuruş bu geminin. Her bir geminin ayrı bir görevi var. Hava kararıyor ve biz gazın yakıldığı yeri, yani o ateşi görmek istiyoruz. Ateşe karşı korumalı kıyafetlerle geçiyoruz. İşte Türkiye'nin merakla beklediği Karadeniz'den çıkartılan doğalgaz. Gazın ateşlendiği noktadayız. Yavuz Sondaj Gemisi'nde çok özel, çok tarihi anları ekrana getiriyoruz. Denizin derinliklerinden çıkartılan o gazın ateşlendiğini görüyorsunuz. Türkiye işte yaklaşık bir yıl sonra bu gazı kullanacak.
İnanılmaz gurur verici. Sakarya gaz sahasının gazı şu anda burada yanıyor. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde de inşallah karada olacak.
Halkımız müsterih olsun. Biz buradayız, görevimizin başındayız ve gördüğünüz gibi Karadeniz gazı burada yanıyor.
Milli bir projede çalışıyor olmak çok büyük bir gurur.
Şu an bu ateş yanıyorsa yani bu ne demek?
Şu an burada ateş yanıyorsa biz gazı karaya götürebileceğiz demek.
Evet, gerçekten çok mutluyuz. Ee, gazı test ediyoruz şu an. Ee, çok mutluyuz. Bu gururu hep beraber paylaştığımız için ayrıca mutluyuz.
Artık yani son aşamaya gelindi denilebiliyor değil mi?
Diyebiliriz. Bundan sonra birkaç aşamamız daha var. Ee, arkamızda, sizin arkanızda bulunan Fatih sondaj gemimiz sondaj operasyonlarını idame ediyor. Kanuni sondaj gemimizde gazın bu halde yakılabilmesi için yapılması gereken adımları gerçekleştiriyor, operasyonel adımları. Hepsi birbiriyle bağlı ve hepsinin ayrı ayrı disiplinleri ve görevleri var.
Yani biri buluyor, kuyuyu açıyor, öyle mi? Yani hepsinin farklı görevleri var ama en son aşama Yavuz'da bitiyor. Ya, ya bizim bulunduğumuz bu gemide bitiyor yani.
Evet. Evet, doğrudur.
Çıkartma aşaması anladığımız kadarıyla.
Evet. Sondajda gazı, hidrokarbonu ilk tespit ettiğimiz, ilk tanıştığımız faz. Onu e, üretime hazır hale getirmek için ekipmanları indiğimiz Kanuni ve en son o gazı yüzeyde bizimle tanıştıran e, Yavuz sondaj gemimiz.
Bunu burada görmek, bunun bir parçası olabilmek gerçekten bizlere onur veriyor. Çok mutluyuz.
Şu an borular döşenmiş olsa bu gaz artık hazır yani, değil mi?
Evet.
Filyos'a ulaştırılabilecek seviyede.
Biz, bizim amacımız kuyuyu o şekilde bırakmak şu anda. Şu an temizlik akışına devam ediyoruz. Kuyudaki sıvıyı temizliyoruz. Şu an sıvıyla beraber gaz da geliyor. Tabii bu gaz yanıcı gaz olduğu için biz bunu olduğu gibi atmosfere bırakamıyoruz. Yanarak tehlikesini gidermiş bulunuyoruz. O yüzden flare'de yakarak gazı tehlikesini indirmiş bulunuyoruz. Kesinlikle insanın tüylerini diken diken ediyor.
Deniz seviyesinden üç bin altı yüz metre derinlikten çıkartılıyor bu gaz. Bu mekanizmalar sayesinde.
Bu boru yüzeyle irtibatımızı sağlıyor. Bütün operasyonlarımızı kontrollü bir şekilde yapabiliyoruz.
Gazı da bu çıkartıyor.
Gaz bunun içerisindeki malzemelerle, borularla yüzeye taşınıyor.
Gaz kendi basıncıyla beraber yukarı çıkıyor.
Gece ilerliyor, çalışma durmuyor. Biz de artık kalacağımız odaya geçiyoruz.
Evet, artık bizim için de uyku vakti. Bu katta sessiz olmam gerekiyor çünkü uyuyanlar var. Kameraman arkadaşlarımın odasını da göstereyim size. Daha sonra ben de kendi odama çıkacağım. E, zaten odaların e, büyük bir bölümü böyle ranzalı. Bir odada iki kişi kalıyor. İki mühendis, iki teknisyen gibi. E, odalar bu şekilde. Şöyle banyoyu, tuvaleti de gösterelim. Buradaki gemide çalışan personelin kaldığı, yaşadığı odalarda böyle. Burada Halil Kahraman ve Ahmet Akpolat kalacak. Ben de şimdi kendi odama çıkacağım. beş yüz sekiz numaralı odayı e, verdiler bana. Şöyle size ben de kalacağım yeri göstereyim. Sağ olsunlar, bana da bu oda verildi. E, odaların gerçekten e, geneli çok ferah. Şöyle banyoyu da tuvaleti de göstereyim. Personellerin kaldığı işte e, odalar böyle. Şimdi dediğim gibi kısık sesle konuşuyorum. Çok yoruluyor çünkü buradaki teknisyenler, mühendisler, personeller. E, kimi uyuyor, kimi istirahatte, kimi ise çalışıyor. E, işte geceyi ettik Yavuz sondaj gemisinde. E, şimdi biraz da hafif hafif de sallanıyor gemi açıkçası. E, odalarımıza ilaç da bırakmışlar mide bulantısı, baş dönmesi için. İyi geceler diliyorum ekip arkadaşlarıma. Sabaha görüşmek üzere diyorum.
Her sabah ve akşam mühendisler mutlaka toplantı yapıyor. O toplantıları da uzun sürüyor. Gemide iki yüz altı personel var. Bir ay çalışıyor, bir ay izin yapıyorlar. Yani bir ay denizde, bir ay karadalar. İşleri zor ama hepsi gururlu. Güvenlik de üst seviyede. Deniz ve Hava Kuvvetleri tarafından an be an takipteler. Gemide spor salonu da var, sosyal alanlar da. Yani mühendisler için her şey düşünülmüş. sekiz katlı bu gemi, asansör de var, e, yirmi kişilik. Buradaki mühendisler bu asansörleri kullanarak katlara çıkıyorlar. Yemek e, vakti, yemekhaneye iniyoruz. Sizi gördüğüme mutlu oldum.
Ben de genelde yalnız oluyorum. <laughs> Teşekkürler, ben de mutlu oldum sizi gördüğüme.
Peki kadın çalışan mı?
Ya şu anda ya genelde tekim. Şu anda bir iki kadın arkadaş daha var.
Hı hı.
O şekilde.
Göreviniz ne?
Jeoloji mühendisiyim.
Türkiye'nin gerçekten gözü burada.
Evet.
İnsanlar merak ediyor burayı, buradaki çalışanları.
Ya çalışma ortamımız güzel, kaldığımız yer rahat, yemekler çok güzel, çalışan arkadaşlar çok e, yardımsever. Ama tabii böyle bir ortamda çalışmak çok da kolay değil yani. Her mesleğin kendine göre zorluğu var. Ama ben kadın arkadaşlarımızın daha çok e, cesaretli davranmasını isterim bu konular buralarda çalışması için destekliyorum.
Dilara Hanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Vallahi şahane yemekler. Kolay gelsin. Sizlerin ellerinden çıkıyor.
Evet, doğrudur.
on çeşit yemek var galiba şu an.
Şu anda on iki çeşit yemeğimiz var, soğuklarımız var, tatlılarımız var. Bu şekilde.
Mutfakta kaç kişi çalışıyor bu kadar yemeği çünkü?
Mutfak ya on iki personelimiz var mutfakta. on iki personelimiz vardiyalı halinde biliyorsunuz. yirmi dört saat gemimiz hizmette.
E, geminin sağlık merkezindeyiz. Buraya aslında hastane diyor e, buradaki personeller. Hemen bir doktor var, sağlık çalışanları var. Aslında büyük de bir alan. Gerçekten e, bu alana geçtiğimiz zaman çok sayıda işte e, yatak görüyoruz. İçeride yine sedye var. E, operasyonlar da yapılabiliyor. Yaralanan olursa da hemen müdahale edilebiliyor. Yani bir hastanede olması gereken her türlü imkan burada da var. Gemide genç mühendisler de var.
Yerli ve milli bir projemizin e, içinde bulunmaktan çok büyük e, zevk ve mutluluk hissediyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi dokuz yaşındayım. Orada yanan ateş içimizi ısıttı diyebilirim.
E, yani gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah en kısa sürede karaya ulaştıracağız bu doğalgazı.
Ee, bizim bir mülakatımız oldu. Ben daha önce C V göndermiştim. Ee, geri dönüş oldu. Bir mülakatı aldılar. Ee, mülakat sonucunda geldim.
Nereden geldiniz?
Bartın'da yaşıyorum ben.
Sondaj gemilerinde çalışan mühendislerin gururu gözlerinden okunuyor. Hepsi gün sayıyor. Bu gazı evlere ulaştırmak için. Onlar hazır. Gazı yakıyor, testlerini yapıyorlar. Yavuz gemisi tabii gazı çıkardığı için çıkartılan gaz laboratuvar ortamında inceleniyor. Şimdi gemide laboratuvara gireceğiz. Burada da Türk mühendisler çalışıyorlar. Merak ediyorum.
Bu numunelerde gazın içeriğine bakıyoruz. Hani metan, etan, propan, azot gibi gazın kompozisyonunu inceliyoruz. Ee, operasyonu yürüten mühendislere, takıma e, sürekli raporluyoruz. Belirli periyotlarda e, analizleri yapıp onlara raporlama yapıyoruz.
E, buraya için şunu söylüyordu mühendisler, temiz gaz çıkıyor.
Hı hı.
Doğru mu? Hani ne demek istiyorlar veya temiz gaz çıkıyor derken?
Yani temiz gaz çıkıyor derken şunu kastediyorlardır. Çok yüksek oranda e, yani içerisinde farklı ne diyeyim kirletici gazlar yok. Hani çok işlenmesine gerek olmayan, olmayan denilebilir gaz çıkıyor.
Artık sona geliniyor. Filyos'tan başlayıp Zonguldak açıklarındaki Sakarya gaz sahasına doğru yani yüz yetmiş kilometre uzunluğunda boru hattı döşenmeye başlandı. O borular döşendikten sonra Filyos'tan tüm Türkiye'ye dağıtım başlayacak. Ve artık veda vakti. Uzakta, çok uzakta olan bir geminin ötesine geçti artık bizim için. Ne oluyor orada sorusunun cevabını alarak ayrılıyoruz. Gemideki mühendislere, her bir emekçiye yürekten teşekkür ederek veda ediyoruz.
C N N Türk ekibi Yavuz sondaj gemisinden ayrılıyor.
Dönemin Enerji Bakanı Berat Albayrak'la başlayan bu süreç Türkiye'yi enerji konusunda dışa bağımlılığını azaltacak.
Yeni bir sürece inşallah gidiyoruz. Bakanımız Fatih Dönmez Bey olmak üzere, T P A Genel Müdürümüz Melihan Bey olmak üzere tüm isimsiz kahraman arkadaşlarımın hepsinin alınlarından öpüyorum.
Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır.
Peki bu doğalgaz Türkiye'nin kaç yıllık ihtiyacını karşılayacak? Fiyatlara yansıyacak mı? Enerji Bakanı Fatih Dönmez şöyle anlatıyor.
Bu tabii e, Türkiye'nin e, doğalgaz tüketimine bağlı. Yıllık ortalama kırk beş ila elli milyar metreküp civarında bir doğalgaz tüketimimiz var. Bu haliyle baktığımızda on yılın üzerinde bir ihtiyacımızı karşılayacak gibi duruyor. Yapılan hesaplamalar ve öngörüler buradan çıkacak gazın maliyetinin ithal edilen gaza göre çok daha ucuz olacağını ortaya koyuyor.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın sahibi ve işletmecisi olduğu ultra derin su sondaj gemilerine bir yenisi daha eklendi. Abdülhamit Han sondaj gemisi de göreve hazır. Türkiye milli enerji atılımlarını sürdürüyor. Denizlerde enerji kaynağı arayışlarına devam ediyor.
Daha çok arama yapıp neticeye ulaşarak enerjide net ihracatçı konumuna gelene kadar bize durmak, dinlenmek yok.
Ve Türkiye bulunan beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgazı iki bin yirmi üç yılında, yani aylar sonra kullanmaya başlayacak. Türkiye'nin on yıllık doğalgaz ihtiyacı karşılanmış olacak. Ve bu gemiler artık hep Mavi Vatan'da görevde olacak. Keşiflere devam edecek. Gazı göstereceğiz size ilk defa.
Orada yanan ateş içimizi ısıttı diyebilirim.
Türk toplumuna hayırlı olsun diyelim.
Çalışma ortamımız güzel, kaldığımız yer rahat.
Saatler ilerliyor. Ee, burada hiç çalışma durmuyor, bitmiyor.
Karadeniz'den tüm Türkiye'yi selamlarız.